Diyanete bağlı olan bir imamın arkasında namaz kılan adamın namazı batıldır. Bu kadar. Kılmış olduğu namaz boşa gitmiştir. Çünkü Müslümanın arkasında kılınmayan namaz batıl olan bir namazdır. Kabe'nin imamları, yani Mescid-i Nebevi'nin imamlarıyla Mescid-i Haram'ın imamları özellikle seçilen insanlar. Vasıfları da sisteme bağlı, kralı öven. Onun için oranın imamlarının buranın imamlarından çok fazla bir farkı yok tağutu destekleme anlamında. Onlar da tağutun destekçilerinden. Öyle olunca da onların arkasında namaz kılmayacağız. Şimdi imamlar, yani yaşadığımız ülkedeki imamlar neden dolayı küfre giriyorlar? Çünkü imam olacak oldukları zaman imza atıyorlar. Neye imza atıyorlar? Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımıza vesaire, anayasaya bağlı kalacağımıza diye küfür metnini imzalıyorlar.
657. madde, yani devlet memurlarının imzaladığı maddede aynen şöyle bir ifade geçer. Siz demek ki 657. maddeye bakmadınız imzalarken. Madde 6 sadakat yeminidir. Sadakatte şöyle denir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı olarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Buradaki yemin 657. madde, yani devlet memurları maddesinin 6. maddedeki sadakat yemini. O yüzden ona bakarsanız bu mesajda da biraz Allah'tan korkma tarafının kimde olduğunu daha iyi göreceksiniz.
Bu günahı terk edecek birincisi. Nasıl olacak bu? İmamlığı bırakacak. İmamlığı bırakacak. Diyecek ki çünkü onun kendisiyle dinden çıktığı şey bu, imamlığı bırakacak. İki, bakın asıl meseleyi söylüyorum. Önemli olan meseleyi. İmamlar varlıklarıyla bu sistemi insanların gözünde meşrulaştırıyorlar. İmza atmış atmamış onu bir kenara koy. İmam varlığıyla, imam olmasıyla bu sistemi insanların gözünde meşrulaştırıyor. Nasıl? Mesela siz kime davet yaparsanız yapın, İslam'ı anlatın, tevhidi anlatın. İlk duyduğunuz şeylerden biri şu. Peki bu kadar imam, bu kadar cami, bu adamlar niye bunları anlatmıyorlar? Bak imamın bir şey yapmasına gerek yok ha. İmam orada namaz kıldırıyor sadece. Fakat oradaki varlığı İnsanların Allah'ın dininden sapması için bir sebep olaraktan yeter. Nasıl bir insan bulunduğu konumla insanları Allah'ın dininden saptıracak? Mümkün değil. Ne yapacak o zaman imam? Bir, tövbe edecek, imamlığı terk edecek. Tamam, oldu. Şimdi mesela örnek veriyorum. Sen kumar oynadın diye günah işlediğinde kumar masasındayken tövbe yapsan olur mu? Küfrün sebebi ne? İmza. İmzayı terk edecek. Orada mesela onu küfre sokan şey imza ve imamlık mesleği, iki tane. Doğru mu? Yemin. O mesleğe devam etmesine sebep olan o ikisi. O ikisi ortadan kalktığında mesleğin de ortadan kalkması lazım. Ve mesleğe devam ederken nasıl o tövbe etmiş olacak? Ben bir örnek vereyim. Bizim vefat eden bir kardeşimiz var Diyarbakır'da. Ben bir ara gittim geldim, bu imam olmuş. Bana telefonda bir arkadaş söylemişti. Geldim dedim sen ne yaptın? Dedi ki işte şöyle anlatıyorum, böyle anlatıyorum. Anlattı ne yaptığına dair. Ben de ona dedim ki bak sen imamlığı bırakmadığın müddetçe benim ile senin aranda hiçbir şey yoktur. Hiçbir kardeşlik, mardeşlik, hiçbir bağ yoktur diye gittim. Birkaç defa bana telefon etti, cevap vermedim. Allah hamdolsun şeyi bıraktı. Yani bırakmam mı lazım dedi, bırakacaksın dedim, bıraktı. Bu bıraktıktan sonra bir gün konuşurken şey anlatıyor bana. Diyor ki işte Dicle Üniversitesi'nden doktorlar geliyordu. Bilmem nereden kim geliyordu. Ben esnafa kağıt dağıttığım için esnaf geliyordu. Ben de ona dedim ki Ahmet abi bak şimdi sen bıraktın, yeni gelen kafir onları işte saptırıyor. Şimdi sen sonuçta o adamları camiye bağladın. O adamlar seni sevdiklerinden dolayı, sen onlarla ilgilendiğin için camiye geldiler. A sen gittin, şimdiki Nurcu da onlara diyaloğu anlatıyor. Yani veyahut da AK Parti'nin faziletlerini onlara. Yani hiçbir şekilde bak bu sistem onların elinde olan bir sistem olduğu için ve Müslümanlar çok fazla çalışıyorlar. Yani insanları toparlayabilmek için, bir arada tutabilmek için çok çalışıyorlar. Halk Müslümanları seviyor o çabadan dolayı. Senin oradan tayinin çıkıyor, aha sana şey, kafirin elinde hazır saptırılacak, camiye gönülden bağlı olan bir grup. Müslüman böyle bir şeye sebebiyet vermemesi lazım. Mesela diyelim ki İslam devletinde yaşıyorsun. Camiler var. Camilerde bir tane diyelim ki pis bir adam var. Onu imam yapmışlar. Sen gidip camide namaz kılmadığın zaman seni harici olarak adlandıracaklar. Yani devlete kafa kaldıran, sisteme kafa kaldıran harici. İşte bu durumda fitne çıkacak. Hah. İmam Ahmet demiş ki gidin namazınızı kılın sonra evinize gidin iade edin. Şimdi sen Türkiye'de namaz kılmadığında sana harici mi diyorlar? Mescide gitmediğinde devlete kafa kaldırdın mı diyorlar mesela. Yok. Bilakis sen gidip mescitte insanlarla namaz kıldığında fitne oluyor, tevhidle şirk birbirine karışıyor. Sen gidip mescitte namaz kıldığın zaman muvahhid kim, müşrik kim, tevhid ne, zulüm ne hepsi birbirine karışıyor. Bak selefin söylemiş olduğu bir sözü alıp yanlış yerde kullanaraktan doğru kelimeyle batıl mananın murad edilmesi budur işte. Söz doğru fakat yanlış yerde kullanılıyor. İmam Ahmed söylüyor, Süfyan-ı Sevri söylüyor, başka bir sürü seleften alim söylüyor. Bu zaman içinde niye? Dediğim gibi bak fark var. İslam devleti ile küfür devleti arasında fark var. Aynı alimler Ubeydiler döneminde, yani devletin komple kafir olduğu dönemlerde adam demiş ki Bırakın o camide imamın arkasında namaz kılmak. O camilerde imamlık yapıp hutbe verenler bile kafirdir. Maliki alimleri böyle fetva vermişler. Niye? Ubeydileri meşrulaştırdığı için. Yani fetva ve orada minbere çıktığı zaman Ubeydileri meşrulaştırmış oluyor. Tertibul Medarik isimli kitapta Kadı İyaz Maliki alimlerinden naklediyor. Kayravan alimlerinden naklediyor. Ubeydiler başa geldiğinde, Ubeydiler kim? Kendilerine Müslüman diyorlar. Fakat açıkça küfür amelleri işledikleri için alimler onları tekfir etmişler. Onların camilerinde hutbe okuyanları bile onları meşrulaştırdıkları için İslam alimleri tekfir etmişler. Adam demiş 10 tane okum olsa 9 tanesini Ubeydilere, bir tanesini Yahudi Hristiyanlara atardım diye. 10 tane okum olsa 9'unu Ubeydilere, bir tanesini Yahudi Hristiyanlara atardım diye. Sebep? Çünkü bunlar zahiren kendilerini İslam'a nispet ettikleri için insanların kafası daha çok karışıyor. Gidiyoruz da kılmıyoruz da. Şimdi niye? Çünkü Kabe'nin imamları, yani Mescid-i Nebevi'nin imamlarıyla Mescid-i Haram'ın imamları özellikle seçilen insanlar. Vasıfları da sisteme bağlı, kralı öven, işte Müslümanlar hakkında konuşan, onlara harici diyen ve benzeri. Onun için oranın imamlarının buranın imamlarından çok fazla bir farkı yok tağutu destekleme anlamında. Onlar da tağutun destekçilerinden. Doğru mu? Öyle olunca da onların arkasından namaz kılmayacağız. Karamita kim biliyorsunuz? Karamita Hicri 3. yüzyılda mı Kabe'yi muhasara altına alıyorlar. Batıni bir grup bunlar. Hiç kimse arkalarından namaz kılmıyor. Yani o gün Karamita Kabe'yi işgal etmişti. Bugün Ali Suud, ümmetin Ebu Rigalleri Kabe'yi işgal etmiş. O da işgalci, bu da işgalci. Yani sen mesela Filistin'i işgal eden Yahudinin arkasına gidip namaz kılıyor musun? Haşa. Mescid-i Aksa'yı işgal eden Yahudi ile Kabe'yi işgal eden Ali Suud arasında ne fark var? Vallahi bunlar onlardan daha tehlikeli. Yani Allah'ın dininde Ali Suud bunlardan daha, en azından Yahudinin Yahudiliği belli. Yahudinin kime hizmet ettiği belli misal. Fakat bunlar bir, bakın çok dikkat edin, buraya çok dikkat edin ama Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün sınırları kim çizmiş? İngiltere çizmiş. Doğru mu? Sınırları çizen kim? İngiltere. Peki İngiltere kimin küçük yavrusu? Amerika'nın. Yani bugün Amerika, o günkü İngiltere. İngiltere sonradan Amerikalaştı tabiri caizse. Her yerde laiklik var. Sadece Suudi Arabistan'da şeriat var. Yani bu kafir her yere laik olacaksınız dedi. Bir tane Mussolini getirdi, bir tane Hitler getirdi, bir tane bilmem kimi getirdi. Hristiyanım diyen, ya Yahudiyim diyen, ya Müslümanım diyenlerin hepsini katlettiler. Hepiniz laik olacaksınız dediler. Suudi Arabistan'da da şeriat olacak dediler. Yani ya diyeceğiz bu İngiltere çok merhametliydi. Dedi ki yani bu Müslümanların merkezidir burası. Bu Müslümanlar kendi merkezinde kötü duruma düşmesinler. Biz bunlara şeriatı verelim. Ya bu şeye inanacağız buna ya da diyeceğiz ki burada çok ciddi bir şey var. Çok ciddi bir mesele var. İşte ciddi mesele ne? Ümmet uyanmasın diye. Bakın yıllardır mesela bizim gündemimizde Mescid-i Aksa var.
Müslümanlar Mescid-i Aksa için bağırdıkları, çağırdıkları kadar Kabe için bağırıp çağırsalardı, kafir Mescid-i Aksa'yı sevdiğinden dolayı bize meydanları açmıyor ha. Yani açılın, açıyorum size meydanları, gelin bağırın. Kafir bizi sevdiğinden, Mescid-i Aksa'yı değerli gördüğünden dolayı değil. Millet gözünü Mescid-i Haram'a dikmesin diye bizim önümüze yapay bir tane şey koydular. Yapay bir mesele koydular. Biz onunla şey yapıyoruz, onunla uğraşıyoruz. Doğru mu? Ümmetin bağrına saplanan hançer İsrail'dir dediler. Yalan. Bu ümmetin bağrına saplanan hançer Ali Suud'dur. Çünkü Ali Suud'un bu ümmete yaptığı zararı daha henüz hiç kimse bu ümmete vermemiştir. Niye peki? Şu adam Kabe'ye gidiyor, şeriat var, her taraftan peçeli kadınlar, sakallı adamlar, imamlar Kur'an okurken hüngür hüngür ağlıyorlar falan. Ümmet uyanmasın diye. Ve o merkez eğer ümmetin eline geçerse var ya, mesela hac döneminde gelen insanlar, dünyanın dört bir tarafına tevhid yayılacak. Ali Şeriatı kendisi yani iyi bir insan olmasa da onun bir tezi var. Yani sosyolojik anlamda dine karşı din tezi. Yani baktın ki bir adamı dinden alıkoyamıyorsun, karşısına koy bir tane din, senin dininle meşgul olsun, gerçek dine şey yapmasın. Onlar da bizim önümüze Suud'da bir din koydular, Suud'un dinini koydular. Ta ki biz gerçek dini görmeyelim diye. Dine karşı din stratejisini uyguladılar. Öyle mi? Onun için orası belki Müslümanların en çok dikkat etmesi gereken belamlığın, küfrün en büyük merkezi. Yani şöyle düşünün, mesela diyoruz küfrün başı Amerika. Herkes bas bas bağırıyor. Amerika ekonomik olarak kaçıncı bitişini yaşadı? Kim Amerika'yı tekrardan dirilten kim? Amerika'ya can veren kim? Amerika'ya ruh veren kim? Suudi Arabistan. Adam 60 milyar doları bir kerede verip bütün bozuk silahların hepsini aldı. Bu bir kere de bildiğimiz bir şey. 60 milyar dolar verip bütün bu 60 milyar dolarla adamlar kendi ekonomilerini tekrardan kalkındırdılar. Ümmetin bütün serveti Amerika'ya şey yapıyor, akıyor. Yani bak, petrol Allah'ın en büyük nimeti. Zaten Allah Kur'an'da hep o bölgeyi bereketli kıldığını söylüyor ya. Petrol en büyük nimet. Para ya, yerin dibinden para çıkıyor düşün. Yani farz et senin bir kuyun var, kovayı daldırıyorsun, para çıkıyor. Allah böyle bir nimet vermiş onlara. Petrolün varilini misal yok pahasına Amerika'ya satıyorlar. Onu da aldıkları silahla, o bozuk silahlarla hiç denemedikleri yerin altında çürüyen silahlara karşılık sayıyorlar. Bir de borçlu çıkıyorlar üstüne. Bütün yatırımları, ümmete gelen para Amerikan bankalarında kalıyor. Bu paranın faiziyle Amerikan bankaları ayakta duruyor. Ümmetin böğrüne saplanmış hançer, Allah'ın bereketini ve servetini yiyen İsrail'den önce Ali Suud'dur. Onun için Müslümanların oraya, oranın imamlarına, oranın tağutlarına, normal yerlerin tağutlarından buğz ettiklerinden çok daha fazla buğz etmeleri gerekiyor.